Bu Yiğit sapıklık yapıyormuş buna. Bana bir şey yapacak diye korkularını anlattı burada.
Yiğit, işletmeci Yiğit. Şu senden şikayetçi olan, ondan sonra birden şikayetini geri çeken, aniden ortadan kaybolan Yiğit. Bu Yiğit mi?
O Yiğit, aynen o Yiğit işte. Ya bana da sapıklık yapıyor. Dadandı ya Allah Allah. Vallahi yallah cehenneme öldüyse de. Hiç arkasından kullu okuyacak falan değilim.
Abla bak ben geldim sana. Bak ben dün geldim konuştum seninle. Sen neden bana onun kuaföre geldiğini söylemedin? Kaybolduğunu biliyordun.
Ya yoktu, yoktu. O da yeni öğrendi zaten. Kuaförde değildi o gün.
Abla neredeydin?
Ya tamam söylüyorum ya. Gebelik testi almaya gitti. Evet. Allah'tan negatif, yoksa Tarık onu da yetimhaneye verirdi. Ya vallahi insan içinde söylenecek şey var, söylenmeyecek şey var ya.
Güzel ablam. Niye ağlıyorsun? Anlat. Bak anlatsan rahatlayacaksın. Gözünü seveyim. Anlatsana bana.
Ya tutturdu zaten Efe'ye anlatalım anlatalım. Bak paraladı kendini, ne hale geldi ya. Ben engel oldum, sus dedim.
Efe komiserim.
He.
Depo kilitli. Koku aşağıdan geliyor.
E dedim ya kanalizasyon patladı diye.
Çiğdem.
Ya yok yok, anahtar yok ki zaten. Bizimle bir ilgisi yok oranın. Bakın söylüyorum, içeriden bir şey çıkarsa eğer sorumluluk kabul etmiyorum, şahitsiniz ona göre.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Aydan!
Abla.
Al işte.
Abla.
Öldürdünüz kadını. Aydan, Aydan ne olur kalk ya. Güzel Aydan, canım insan. Kalk. Tamam Aydan.
Bir sus artık be.
Aydan.